Buyurun avukat hanım. Tamam, hemen bakıyorum mailime. Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Nişanlım Baha tacizci şahısların bıçaklı saldırısına maruz kalmıştır. Olay anında nişanlımın niyeti meşru müdafaa gereği hem beni hem de kendini korumak olmuştur.
Konuşmak için köşe bucak kaçtığın o Baha mıdır, Maha mıdır nedir biri var ya hani.
Baha!
Bak burada ne yazıyor? Azade Sancakzade yeni gelinini bir evde aşığıyla bastı. Benim karım da bunları hak etmiyor. O böyle bir şey asla yapmaz. Ayşe benim arkamdan iş çevirmez.
Sen benim duygularımı mı sorguluyorsun? Ya ben hayatımda ilk defa birine çarpıldım. İlk defa birine inandım. İlk defa biri tarafından öpüldüm. Kalp Yarası ATV'de.